Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün ödül tahminlerinden bağımsız bir şekilde Serhat Karaaslan'ın Suçlularında kaldığı kısa film kısa listesinin en iyileri hangileri noktasında görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Suçlular kaçıncı sıraya yerleşiyor? Kısa film seçkisindeki aslında kısa listedeki filmlere bakınca fazlasıyla yani Türk sineması örneğiyle karşılaşmak mümkün olabiliyor. Ve bunlar arasından da ilginç kült olacak karakterleri ayıklamak da mümkün olabildi. Öyle bir seçki var karşımızda bu sene. O yüzden de açıkçası yani daha ziyade işin kaliteli boyutuna baktığımızda ilgi çekici kısa filmler var. Bunlar arasında en dikkat çekici film Dress, Sukienka. Sukienka aslında şeyin özellikle ana Diji Jushka'nın ikonik başrol performansıyla dikkat çekiyor ve Tadeusz Lisiak'ın da aslında Tekno'dan sonra ikinci kısasında yine böyle ülkesinin böyle Lanthimos-vari bir şekle sokan bir yönetmene dönüşeceğini kanıtlıyor. Özellikle buradaki yani anti kahraman bir hizmetçi tiplemesi Lanthimos'un Kinetta'daki hizmetçisine cevap olarak geliyor. Bu anlamda da aslında Herzog karakteri olarak da konumlanıyor bu tipleme. Ana Diji Dushka'nın karakteri aslında. O anlamda da aslında yani Dress gerçekten bu Dress'in anlamını fazlasıyla şey yapan, altını dolduran, katmanlı hale getiren bir yapıta dönüşmüş ve etkileyici bir kısa film gerçekten. Dress, onu söylemek lazım. Diğer bir film, ikinci dikkat çekici film benim için olan şey oldu. Gustavo Milan'ın, Brezilyalı yönetmenin, New York'ta yaşayan Brezilyalı yönetmenin Under the Heavens oldu. Venezuela'dan Brezilya'ya göç eden Samantha Castillo'nun çocuk sahibi genç karı koca ile diyaloğu ilginç ve geçmişte de bağ kuruyor. Bu sayede de aslında büyük oranda aslında yani Şili sinemasındaki büyük oranda Gloria'ya selam çakan bir yaklaşım var aslında. Yani böylesi daha böyle hani orta yaşın üzerine geçse de hala zinde kalan karakterlerin şaşırtıcı derecede rahatsız edici hale getirilmesi orada vardı ve bu anlamda burada da Gustavo Milan aslında Venezuela'dan Brezilya'ya göç eden bir karakter eşliğinde o karakteri de Samantha Castillo'nun karakterini de belki külte dönüştürecek bir şekilde sokuyor. Gerçekten etkili bir film Under the Heavens. Yani ismi cennet olsa da yani öyle bir cenneti sömüren bir noktaya ulaşmıyor. Üçüncü benim için dikkat çekici film bir bilim kurgu filmi oldu. Damien Bonnard'ın işte Yoko Higashi'nin oynadığı ve Rafael Rodriguez Leo Berne imzalı.
Fransa'da yaşayan göçmen iki yönetmenin imzasını taşıyor ve baştan itibaren rüyaların peşine düşen bir film. Ve büyük oranda da Mama Rosada'nın 2009 yapımı Yaz Savaşları'nı akla getiriyor ki o da Inception'ı etkilemişti. Filmin ismi ise Le Censeur des Rêves, yani şeyin özellikle Buñuel'e selam çakan Science of Sleep'ini Michel Gondry'nin isim olarak akla getiriyor ve o anlamda da aslında mest edici rüyaları da bizi sokuyor. Onu söylemek lazım. İddialı bir şeyi var, imgeler bütünü var ve onu da bir gösteriye dönüştürüyor ama finalde biraz bu heyecanı yarıda bıraktığını da söylemek lazım. Yani daha önce gördüğümüz bir bilinçaltında geçen bilim kurgu filmine dönüşüyor ama yine de Türk sinemasında çok düzgün sağlam bir deneme. Dördüncü sıraya koyacağım film benim You Are Dead Helen. Aslında bu Fabrice Du Welz'in ardılı gibi beliren Michel Blanchard imzalı bir yapıt ve eşinin hayaletinin peşine düşen bir adamın fazlasıyla bol kanlı ve enerjik mücadelesi intikamcı filmi olarak gerçekten çok ilginç bir yapıt. Ve gerçekten yeni Fransız aşırılığının enerjisini, dinamizmini fazlasıyla üzerine alan bir yapıt. Bu anlamda da gerçekten kanı da kurguyu da gerçekten lehine çeviren bir yapıta dönüşmüş ve Michael Blanchard da bu kendi alanında gerçekten kendine özgü yapıtları bundan sonra imza atacak gibi gözüküyor. You Are Dead Helen gerçekten şeyin süresini de kurgusunun da dozajı belli olan, yani ne yaptığını bilen bir yapıt. Serhat Karaaslan'ın Suçlular filmi ise benim için 5. sıraya yerleşti. Adeta hani Shining'le aslında serseri aşıkları birleştiriyor, hissiyatı bırakıyor. Türkiye'nin şeyinde özellikle arka sokaklarında, arka şeylerinde, diyarlarında, Cihangir taraflarında. Bu anlamda da gerçekten ilginç bir yapısı var ve bunu yapınca da gerilimli bir Tudor Mircea'nın başarılı bir görüntü yönetmeni var, yönetimi var. Onu çok iyi kullanıyor. Ve onun ötesinde de burada ikilinin gerilimini, iki gencin gerilimini gerçekten bize yaşatmayı beceriyor. Onu söylemek lazım. Suçlular ve bu anlamda atmosfer duygusu olan ve klasik böyle sanat sinemasının düştüğü tuzaklara düşmeyen bir yapıt Suçlular. Bunu söylemek lazım. Ve geçen sene de Sundance'da ödül almıştı. Yani filmin tek problemi Erdem Şenocak'ın karakterinin otel görevlisi olarak biraz fazla karikatür durması. Ama onun ötesinde çok düzgün yapılmış bir gerilim filmi. 6. sıramda benim Please Hold var. Hapishane niyetine şekillenen bir tek mekan bilim kurgusu ve Cube'a rakip olarak geliyor. Aslında K.D. Davila Meksika asıllı bir yönetmen ve Emergency'de yazmasıyla Latin Amerikalı tarafıyla bu aralar fazlasıyla övülüyor ama Emergency'de bayağı bir seviye aşağılara düşmüştü. Please Hold'un seviyesi yok. Burada da özellikle biraz uzadıkça kontrolden çıkan bir yapıt yani görsel açıdan da ama yine de ilginç bir yapıt.
7. sıramda benim Frimas var. Marianne Farley'nin distopik kürtaj filmi. Yani bu özellikle seçkide özellikle yani kadın haklarını ele alan filmler fazlasıyla var. Ve onlardan biri de bu. Yani en bariz bir şekilde, en gerçekçi şekilde ele alan yapıt belki de bu. Bu açıdan da aslında yani Children of Men'in de feminist şubesi gibi canlanıyor. Marianne Farley oyuncu olsa da filmlerde yapıyor. Bu üçüncü kısası ve Frimas'ta da yani baştan sona bir gerçekçiliğine bizi sokuyor ama ya görsel açıdan çok da yüksek bir seviyede değil. Benim sonraki sıramdaki film Stanofon. Aslında Nikolaj Kopernikus'un tuşların sesini üzerine alan pastoral Danimarka görüntüleri etrafına kurulu müzisyen öyküsü. Orta halli bir yapıt ama yine de kurgusuna bizi çekiyor. O anlamda da ilginç. Özellikle buradaki diğer şeyi Danimarka müzisyen öyküsünü sollaması da ilginç yani. Onun çünkü fazlasıyla hani görsel açıdan onun üzerine yerleştiğini de On My Mind'ın söylemek lazım. Aslında bu senenin genel problemi daha ziyade böyle hani şeylerin özellikle göçmenlerin ve bir ırkçılık problemi çektiğine dair yabancıların böyle bir söylemde bulunmak ama bu söylemde bulunulurken özellikle hani sinemasal bir noktaya ulaştı mı filmler? Bu tartışma konusu. Özellikle işte bu anlamda ya Television mesela yani Ürdün'e böyle bir böyle bayat yöntemlerle gerçeklik sömürüsü yapan bir film. Yani bir kızın tek günlük televizyon hayatını anlatsa da yani öyleydi o mesela. Hani Take and Run var. Kırgız bir kadının zorla evlendirilmesi kendi coğrafyasında. Ama olabilecek böyle en böyle mekanik pastoral manzara eşliğinde geliyor ve filmi İsviçreli yönetmen Maria Brandl çekmiş. Yani o anlamda da fazlasıyla oryantalist bir noktaya vardırıyor Kırgız doğasını. Onu söylemek lazım. Bunun ötesinde Long Goodbye'de mesela Anil Kreira daha önce Search'te de çalışmıştı. Oradaki Riz Ahmed'in mesela oradaki İslamofobiye karşı geldiği İngiltere'de bir hikayesi var. Muscle ve Search'ün görüntü yönetmeni fena değil aslında ama ya film bir yere bağlanmıyor. Yani böyle bir sömürüye bağlanıyor, ajitasyona bağlanıyor bir yerden sonra. Gerçekliğin sömürüsüne kaymış. Mesela On My Mind'da da Danimarkalı bir şarkıcının bir bara girip İngilizce şarkı söylemesi çok bayat bir sinemayla yansıtılıyor. Yani öyle bir şeyi var. Durum var orada. Yani Distance'da da mesela yani İspanyolca olsa da Hugo'nun seslerle ilişkisi biraz böyle Latin Amerika pembe dizilerinden kopup gelmiş bir hissiyat bırakıyor. Onu söylemek lazım. Yani When the Sun Sets bunlar arasında belki hani Güney Afrika anlamında Fumi Morare açısından da böyle 1980'lere ışınlanma, o dönemin Vera Drake'ini anlatma açısından En böyle en azından vasat olan eser, yani en yukarıda görsel açıdan ama o da yarıda kalmış bir yapıt. O yüzden de hani bu sene genel anlamda böylesi belli diyarlara ışınlanma anlamında problemli eserler, o diyarlara ışınlanma, yani etnik çeşitlilik derdimiz var noktasında sunulsa da bir yere varmayan bir yaklaşımla bütünleniyor. Bunlar arasında tabii bir de Like the Ones I Used to Know, Annie St. Pierre bir deneme yapıyordu tabii Kanada'da ama 1980'lerde hani o Whole New Thing, Vallahi Ben Yapmadım gibi böyle daha ilginç, düzgün yapılmış işlevsel filmlerinden biri olmadı mesela o da. Yani ciddi problemler devreye girse de özellikle yani seçkinin yani daha böyle hani tür sineması tarafında, daha böyle anti kahraman hikayeleri tarafında ve ilginç şeyler var ama daha ziyade burada işte kürtajla ilgili, işte kadın hakları ile ilgili meseleler daha bir öne çıktı. Ve kalıcılık noktasında da yani Dress, Under the Heavens, Sensor of Dreams, You Are Dead Helen, Suçlular Criminals ve ondan sonra da Please Hold belki kalıcı olmuş olabilir. Yani öylesi filmlerin kalıcı olduğunu söyleyebiliriz. Yani diğerleri biraz daha işin formül tarafında duruyor gibi bir hissiyat bıraktı. Fena olmayan yine işler olsa da yani bu anlamda açıkçası yine de tür sinemasına dair yapılan yorumlarla ve ikonik kült karakterler sinemaya armağan etme noktasında gerçekten ilgi çekici bir seçki olduğunu söylemek lazım ama yani işin diğer boyutunda da egzotik turistik geziyi fazla abartmak da bir ciddi bir problemdi gerçekten, yani bunu söylemek lazım. Benim sıralamam bu şekilde. Size göre 15'lik kısa listenin sıralaması nasıl? Serhat Karaaslan'ın Suçlular filmi kaçıncı sıraya yerleşiyor sizin için?